Devlet Su İşleri 14. Bölge Müdürlüğü tarafından İstanbul ili Şile ilçesi Ağova mevki ve Kocaeli ili Kandıra ilçesi Akçaova mevki sınırlar içerisinde yer alan Sungurlu Deresi üzerine kurulması ve işletilmesi planlanan Sungurlu Barajı, HES malzeme ocakları, kırma eleme tesisi ve hazır beton tesisi projesiyle ilgili olarak 23.07.2015 tarihinde Akçaova Camii Sosyal Hizmet Binası'nda Kandıra saat 11'de toplantı alanına gelinmiş olup halkın yoğun tepkisi üzerine halk bilgilenme hakkını kullanmak istemediğinden toplantı yapılamamıştır.
Burası çok önemli.
Mevcut durum fotoğraf ve video ile kayıt altına alınmıştır. İş bu tutanak tarafımızdan mahallinde imza altına alınmıştır. Güneş Ekşi, Çevre Şube Müdürü. Şenur Yıldız, Mühendis. Mehmet Kara Ömeroğlu, Çevre Şehircilik Müdürlüğü. Enver Özoğlu, Turgut Demir, Abdurrahman Polat, Kocaeli Halk Sağlığı Müdürlüğü'nden Fatma Turan Tuna, Ercüment Göytaş, Azize Aydeniz, Çevre Mühendisleri Duygu Tuna Devlet Su İşleri'nden Vildan Şah Saltı.